Hadi Omkar, bana bir cevap ver lütfen. Sana seni sevdiğimi söyledim. Seni hala çok seviyorum. Aramızdaki nefret yok olacak. Böyle bir anda yok olacak. Yok olup gidecek. Yapacağın tek şey çok pişman olduğunu söylemek. Söylesene Omkar. Bir an bile pişman olmadın mı?
Çok zor bir çocukluk geçirdim. Her şey için savaşmak zorunda kaldım. Bu yüzden seni bulduğumda sonsuza kadar yanımda tutmak istedim Mayura. Seni asla kaybetmek istemedim ve bu yüzden seni kafese kapatmak zorunda kaldım. Sırf bu yüzden.
Ama bu yara, bana verdiğin bu korku, onlar ne peki? Bana yaptıklarına pişman mısın Omkar? Sadece bana cevap ver lütfen.
Mayura, ben
Evet Omkar, söyle. Omkar!
bu ok.
Neden ona bir şey olmadı?
Bu oku bana kim attı? Beni bu okla kim vurdu? Hem de sırtımdan.
Kim vurdu onu? Öne çıksın hemen.
Çık ortaya! Ya yaralansaydım? Kanasaydı ne olacaktı? Dışarı çık korkak!
Omkar, Omkar dur.
Beni sırtımdan vuruyor.
İyisin işte. Baksana. Vücuduna girmedi bile.
Sana zarar vermedi.
Evet, çok haklısın. Hem kanamadı hem de acımadı. Ama sırtımdan vuran kimdi?
Mayura yanında olduğu sürece kimse sana kötülük edemez. Şuraya bak. Senin için göğsüme bunun gibi bir sürü ok yiyebilirim Omkar. Mayura sana bir şey olmasına asla izin vermez.
Tüm planımız mahvoldu. Ama bu nasıl olur ki?
Ama bu oku ben yedim ve canımı acıttı. Hiç kanım akmadı ve yaralanmadım. Nasıl oldu bu?
Daha önce de biri sana ok atmıştı. Kendim gördüm. Ve görünce anladım ki birileri seni öldürmeye çalışıyor Omkar.
Mayura attığın oku gördü. O yüzden uyanık davrandı.
Bu kız sarhoşken bile rahat durmuyor.
Mayuram benim. Çok akıllısın.
Ben doğduğumdan beri akıllıyım. O yüzden içeride seni bunu giymen için zorlamıştım işte. Buraya gel. Ha, dikkat et.
Gel Mayura, çıkıp dans edelim. Bu çok eğlenceli.
Omkar, daha sonra dans ederiz. Ondan önce... Bekle.
Mayura, neden otlardan örgü yapıyorsun ki?
Bu işine yarayacak Omkar. Bekle biraz. Al bunu. Bunu ceketinin içine giy hemen. Çıkar çıkar hadi.
Neden bana ot giydiriyorsun?
İşte oldu. Söylemiştim. Ottan örgü işe yarar demiştim. Yaradı işte.
Yaradı. Aa! Senin aşkının oku kalbime saplandı. Ondan kurtulamadım. Aa!
Kafasında bir şey yok. Kalbini değil, başını nişan alalım. Bugün bir yerlerinden kan akacak Omkar.
Mayura burada olduğu sürece benim Omkar'ıma hiç kimse zarar veremez.
Maniş, nereye kayboldular?
Olamaz.
Kahretsin. Yine mi?
Ah! <laughs>
Aa, Omkar, sen bana vurdun. Vurdun bana işte.
Ben mi?
Canım acıdı.
Neresi acıdı bakayım?
Sürekli canımı acıtıyorsun Omkar. Dur.
<laughs> Sana bir şey yapmadım.
<laughs> Sen de düştün ama.
İkimiz de düştük. Neden buradayım? Mayura neden?
Uzun zamandır buralara gelmiyordunuz. Lütfen bir süre kalın. Lütfen bize izin verin. Sizi güzelce ağırlamak isteriz.
Neden sonrasını hiç hatırlamıyorum? Dün gece ne oldu? Köylüler bana bir şeyler içirdiler ve sonra ne olduğunu hatırlamıyorum. Mayura'nın çirkin yüzüne tahammül edemiyorum. Görmeye katlanamıyorum.
Bu nasıl mümkün olabilir? Mayura'ya nasıl bu kadar yakın uyuyabilirim? Neden hiçbir şey hatırlamıyorum?
Omkar'cığım.
Neden adımı böyle söyledi ki? Dün gece aramızda ne oldu bizim? Neden bir şey hatırlamıyorum? Dün gece ne oldu? Sana ne oluyor? Boş ver Omkar. Güneş onu rahatsız edebilir.
Omkar'cığım. Günaydın. Çok güzel uyumuşum. Uzun bir aradan sonra ilk kez böyle huzurlu uyudum. Dün gece ne oldu ki? Neden hiçbir şey hatırlamıyorum? Ah, bir yırtık ceket. Ve bu.
Bu köylüler bize ne içirmiş olabilirler ki? Neden hiçbir şey hatırlamıyorum? Ama bu yırtık cekete bakılırsa dün gece bir saldırı olmuş gibi burada. Ne oldu? Nasıl oldu? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Omkar.
Buyurun efendim, kıyafetleriniz ve telefonunuz.
Buradan telefon çekmiyor. Neredeyim, neden buradayım hiçbir şey anlamıyorum. Her şey senin yüzünden oldu. Dün gece tuhaf bir içki içtim, kafam hala allak bullak. Hiçbir şey anlamıyorum, hepsi senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Bu dünyadaki her şeyi yanlış yapıyorum. Eğer sen her şeyi doğru yapmamış olsaydın şimdiye kadar işim bitmişti.
O zaman bu kimin suçu? Niye beni ormana kadar takip ettin?
Seni takip etmek umurumda değildi. Hayatını kurtarmaya çalışıyordum.
Beni kurtarmaya mı yoksa öldürmeye mi?
Neden bana soruyorsun? Nasılsa istediğine inanacaksın. O yüzden bana sorma.
Evet, istediğime inanacağım. Çok doğru. Sana neden inanayım? Neden senin etkin altına gireyim ki? Neden söylediklerini dinleyeyim?
Zaten etki altındasın. İnatçılığının ve egonun etkisi altındasın. O yüzden hiçbir şey anlamıyorsun ve hiçbir şey dinlemiyorsun.
Senin sözlerini dinlemek istemiyorum. Yüzünü görmek istemiyorum. Terk et burayı. Defol git karşımdan. Sonsuza dek hayatımdan çık.
Tamam. En büyük acıyı senin hayatından çıkıp gittiğim gün yaşayacaksın Omkar.
Senin için mi üzüleceğim? Hayal görmeye bayılıyorsun değil mi? İyi. Yapabildiğin kadar hayal kur.
Omkar sana...
Ne?
Omi! Omi canım oğlum. Omi canım oğlum. Omi canım oğlum, neredeydin? İyi misin canım?
Siz buraya nasıl geldiniz?
Asıl sen nasılsın oğlum?
Anne iyiyim, bir şeyim yok.
Neredeydin güzel kızım? Seni çok merak ettim. İyisin değil mi?
Evet babacığım. Senin duaların benimleyken başıma ne gelebilir ki?
Mancari!
Anne!
Bugün onun canını alacağım. Hayatta kalmasına izin vermeyeceğim. Bırak Omi.
Anne!
Bırak dedim, onun yüzünden. Oğlumun hayatı alt üst oldu. Neden beni durduruyorsun? Onu neden kurtarıyorsun?
Anne ne yapıyorsun?
Bırak şunu.
Ama neden?
Anne bırak şunu. Beni dinleyeceksin değil mi? Bırak hadi anne.
Onu neden koruyorsun?
O umurumda değil anne. Ama bugün yeterince sıkıntı yaşadım zaten. Bunu bitirmek istiyorum lütfen. Vazgeç bu işten. Bırak gitsin anne.
Peki. Canım oğlumun huzuru, mutluluğu, sağlığı benim için daha önemli hiçbir şey yok. Gel oğlum, hadi eve gidelim. Hadi.
Hayır anneciğim.
Ne?
Anneciğim, Omkar'ın haline bir bakar mısın? Burada çok perişan oldu. Aynı şeyler evde de olacak. Bundan korkuyorum. Nasıl mutlu olacak? Buraya balayımız için geldik ama huzurlu bir anımız bile geçmedi. Artık her şey yolunda olduğuna göre biraz baş başa vakit geçirmeliyiz. Evlendiğimizden beri sürekli bir şeyler olup duruyor. Aldığım terbiye kayınvalidemin önünde böyle konuşmama izin vermezdi. Ama ne yapabilirim? Mecbur kaldım. İyi bir eş olabilmek için benim de bir şansım olmalı. Ben her şeyi ayarlarım anne. Lütfen bana bir şans verin. Lütfen.
Ne demek istediğini anlıyorum. Ama Omkar hiçbir yere gitmeyecek. Hemen şimdi benimle birlikte eve gelecek. Hem güvenlik açısından Omi'nin daha fazla dolaşması hiç iyi değil. Bu yüzden Omi'm hiçbir yere gitmeyecek. Siz daha sonra gezersiniz. Omi beni dinle. Bu senin oğlum. Bir muska. Elini ver. Hadi. Bunu cebinde taşısan çok iyi olacak. Bir an bile yanından ayırma. Yanında oldukça bu seni koruyacak.
Neden? Acaba neden gözlerimi Mayura'nın çirkin yüzünden alamıyorum? Mayura'dan nefret ediyorum. Her fırsatta bunu ona da göstermeliyim.
Hadi eve gidelim.
Hayır anne. Yakında bir tatil köyü var. Aşvarya ve ben balayını orada geçireceğiz.
İşte şimdi oldu.
Hayır Omi, hiçbir yere gitmeyeceksin. Annen sana ne söylüyor? Beni dinle Omi. Çok ama çok sorun çıkacak, sözümü dinle.
Ne sorun çıkabilir anne?
Bana Rastlı Peder bundan bahsetmişti. Senin için çok kötü günler geliyor. Ölüm çok yakınında dolaşıyormuş oğlum. Çok zor şeyler yaşayacaksın. Beni duyuyor musun?
Anne, bu benim hayatım. Ne, ne zaman, nasıl olacak? Sadece ben karar veririm. Bir peder değil. Bırak gelsin. Hangi bela gelecekse gelsin. Her şeyle yüzleşmeye hazırım.
Onu nasıl durdurabilirim? Omkar'ın inadı ölümüne sebep olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.